Efendim merhaba. Şimdi bu beraberliğimiz artık yılın sonundayız ve yeni bir yılın da başlangıcında olacağız işte pazartesi itibariyle. Bakalım nasıl bir Türkiye, nasıl bir dünya. Efendim bu birlikteliğimizde iki bin yirmi üçte ne oldu, iki bin yirmi dört acaba bizi nasıl bir dünyayla yüz yüze bırakacak? Bununla ilgili düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Biliyorsun The Economist'in işte kapağı da yine yayınlandı. Her yıl zaten yayınlanır. Onun üzerindeki şifreler çözülmeye çalışılır. Acaba öyle mi olacak, böyle mi olacak diye. Çok doğal olarak tabii hepimiz önümüzdeki bir yılın ne olacağını tabii ki merak ediyoruz. Ama öncelikle bir bakalım. iki bin yirmi üç neydi ki iki bin yirmi dört acaba ne olsun? Arzu ettiğimiz husus şudur: iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç gibi olmasın. Peki iki bin yirmi üçü şöyle bir toparlayacak olursak, iki bin yirmi üçte bir kere birinci öncelikli olarak hani dünya ve çevremiz açısından gördüğümüz hem Ukrayna'daki savaş, aşağıda Hamas'la İsrail arasındaki savaş. Ben buna hiçbir zaman Filistinlerle İsrail arasındaki savaş demiyorum. Çünkü gerçekten Filistinlerle İsrail arasındaki bir savaş değil bu. Hamas'la İsrail arasındaki bir savaş. Yukarıdaki savaşa sıra gelince biliyorsunuz onun içinde hiçbir zaman Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş demedik. Çünkü o doğ-, çok doğru olmaz. Oradaki savaş da nedir? A B D ile Rusya arasındaki savaş. Fakat orada görünen sonuç şu: Rusya'nın artık bu Ukrayna savaşına hakim olduğu ve Rusya'nın buradan askeri anlamda da söylüyorum bunu, bir zaferle çıkacağı. Fakat zaferle çıkacağı bu savaş hiç kuşkusuz ki Rusya ekonomisi için bir darbe oldu. Buraya bir parantez açmama müsaade ediniz. Tarihten bir örnek vermek istiyorum. Hem bizim kendi Osmanlı tarihinden hem Çarlık Rusyası tarihinden. bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Harbi dediğimiz savaş var ya. O bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı'nda işte hepimiz ilkokuldan beri anımsıyoruz. Osmanlı Devleti, Fransa ve İngiltere ilk defa bir organizasyonun içinde birleşerek Çarlık Rusyası'na karşı savaş açtı. Yendiler ama onun sonucunda ne oldu? Osmanlı Devleti ağır borçlandı çünkü bu savaş başka türlü sürdürülemez. Ağır borçlandı. O borçlanmanın sonucunda da artık ne yapacak? İmparatorluk çöküşe gidecek çünkü. O borçlar ödenemeyecek. Peki şimdi devamı var onun. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, yani doksan üç Harbi dediğimiz bu harp ki yine onun merkezinde bizim Kıbrıs var. Efendim bu savaşın sonunda da Çarlık Rusyası galip geldi. Bir ucu Yeşilköy, öteki ucu Kars. Rusya girdi, işgal etti.
Ne oldu? Rus ekonomisi çöktü ve Rus Çarlığı süreç içerisinde çok kısa bir süre sonra da Rus Çarlığı çökecek biliyorsunuz. Sene bin dokuz yüz on yedi. Bak Osmanlı otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz, arada bir yıl fark var. Dikkatinizi çekerim çöküşlerin. Her ne kadar hani itiraz gelecekse de efendim Rusya'nın içinde işte yeni bir rejim kuruldu da oldu bu oldu. Onları kenara bırakın. Aynı şeyi Osmanlı için söyleye, söyleyece-, söyleyeceğiz ve söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi bütün bunları bir anımsatmak istedim. Çünkü hani bu savaşlar zaferle sonuçlanır ama bunların maliyetleri çok ama çok ağır olur. Bizim bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı, hem birinci harekat, ikinci harekat askeri bakımdan dikkatinizi çekerim. Bakın bir başarıyla, zaferle sonuçlandı ama sonuçta ekonomik olarak çok ağır bir maliyet bize bedel ödettiler. Amerika'nın uygulamış olduğu ekonomik ambargo. Tekrar söylüyorum, nedenler üzerinde durmayın lütfen. Çünkü bu program o nedenlerin analiz edileceği bir program değil. Bunları niye söylüyorum? Bunları söylememin <clears throat> tabii ki asli bir dayanağı olması lazım. Bir zemine oturması gerekir. Heh, işte şimdi gelelim o zemine. O zemin iki bacaklıdır. Bir, buradaki İsrail'in Hamas'la olmuş, yapmış olduğu bu savaş tabii ki bölge barışı açısından, bölgelerin de, bölgedeki değişmeler açısından uluslararası yeni bir belki siyasal haritanın çizilmesi söz konusu olacak. Niye? Çünkü Irak parçalandı, Suriye parçalatıldı. Bakın dikkatinizi çekerim. Daha bunların zaten planlamaları işte uluslararası arenada konuşuluyor olması daha bin dokuz yüz seksenlerin başıdır. Irak'ın parçalatılması, Suriye'nin parçalatılması falan. Şimdi bütün bunların hepsi gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla o halde bakın İsrail ekonomisi üzerindeki şimdi oluşacak olan bu ağır yük nasıl kaldırılacak olan sorusu, buradaki İsrail'in saldırıları yatışıp burada yeni bir haritanın İsrail'in istediği yönde yeni bir haritanın A B D eliyle çizilişi ardından buradaki ekonomik dengelerin değişmesi acaba burada yeni bir savaşın, yeni saldırıların önünü açar mı diye şimdi iki bin yirmi dört için bir düşünmemiz gerekiyor. Şimdi öte yandan, şimdi iki bin yirmi üçe baktığımızda iki bin yirmi dörde neyi yansıtıyor? iki bin yirmi üçte A B D ile Çin arasında ta Trump döneminde gerçi şöyle bir görüşmeler başlamıştı. Acaba bunlar bir sessizlik zeminine oturtulabilir mi gibi ifadeler kullanılırken ama süreç içerisinde şimdi iki bin yirmi üçteki olaylara, iki bin yirmi üçte her iki devlet tarafından verilen ve başka devletlerin de tabii araya girmesiyle verilen çeşitli demeçlerden şunu gördük. A B D ile Çin arasında yani Soğuk Savaş dönemine benzer, ki bu ifadeyi kullanmamda aslında hiçbir sakınca yok. İkinci bir Soğuk Savaş dönemi sürecinin başladığını, böyle ilk adımları atılmıştı. Başladığının sinyallerini orada gördük. iki bin yirmi dört ve devamında da gelecek diye düşünüyoruz. Niçin?
Economist'in kapağına da baktığımız zaman onlarda da böyle bir şifre olduğunu orada zaten saptamaktayız. Ha, olur olmaz o ayrı bir şey. Yani Economist'in kapağı için söylüyorum ben. Ama uluslararası ilişkilerin realitesi açısından, gerçekçiliği açısından baktığımızda öyle gösteriyor ki bu kaçınılmaz bir sona doğru sürüklüyor. Çünkü Çin'in ekonomik yayılmacılığı ve egemenliği Amerika'nın yayılmacılığını çok ciddi biçimde tehdit ediyor. Çünkü sonuçta çıkar algılaması bu. Şimdi burada asıl temel unsur <clears throat> bizim açımızdan Karadeniz. Şimdi buradaki şifrelere de baktığınızda The Economist'in kapağına, şimdi burada da aynı şeyleri görüyoruz, görmüyor değiliz. Ama onun da ötesinde bunu gerçeğe çevirecek olan A B D cenahında açıklanmış bu yeni iki bin yirmi dört ile ilgili güvenlik, onların kendi bildirgeleri, öyle diyelim. Eskiden böyle şeylere layiha derlerdi. İşte şimdi biz onlara daha çok bildirge diyoruz. Raporun biraz daha üstünde bir husus çünkü bu. Şimdi Karadeniz'e çok önem verdiklerini görüyoruz bu son açıklamalarında. Öyle ki Karadeniz'le ilgili açıklamaları kendilerinin ulusal güvenliği çerçevesinde ele alınıyor. Şöyle Karadeniz'i bir gözümüzün önüne getirelim. Karadeniz dediğimizde kimleri ilgilendiriyor? Hangi devletleri? Türkiye, Bulgaristan, Romanya, yukarıda Ukrayna, bu tarafta Rusya. Gelin bu tarafa bakın, bu tarafa Gürcistan. Bak şöyle bir çevirdiğimiz zaman Karadeniz'i, A B D'nin niçin burayı önemsediğini, A B D'nin neden <clears throat> buraya bu denli kendi iki bin, son iki bin yirmi dörde doğru değerlendirmesinde Karadeniz için bu denli yer ayırdığını çırılçıplak biçimde görmekteyiz. Hatta Romanya'nın bir açıklaması var bunda, ısrarla da söylüyorlar A B D bizim stratejik ortağımız diye. Ha, şimdi bu çerçeveden bakıldığında hiç kuşkusuz ki Rusya son derece rahatsız olacak. Çünkü A B D en azından, özür diliyorum cümlemi düzeltiyorum, Karadeniz hem başta A B D olmak üzere dünyadaki öteki ülkeler açısından ne önem taşıyor diyorsak, tabii ki taşıdığı önem şudur. Unutmayalım, burası ticaret yolları. Burası ticaret yolları. iki bin yirmi üçte Avrupa Birliği açısından ekonomik olarak daha önce yapılan hesaplara göre daha iyi bir ekonomi yılı olduğu uzmanlar tarafından belirtiliyor. Ha, şimdi iki bin yirmi dörtte olan rekabette acaba, acaba iki bin yirmi üçte Avrupa'nın bu durumu rahatsızlık uyandıracak mı, uyandırmayacak mı? A B D, Rusya ve Çin açısından. Bu, eğer burada rahatsızlık uyandırırsa burada <clears throat> gerilimler tırmandırılır mı, tırmandırılmaz mı? Bu soru ortada duruyor. Ama şahsi görüşüm şudur. Burada böyle bir gerilimin tırmandırılması A B D ve Rusya açısından çok arzu edilen, istenen, üzerinde stratejiler üretilecek olan bir konu olmadığını şu an için değerlendiriyorum.
Bir yine Ekonomist'in kapağından hareketle, tabii Türkiye bir seçim yaptı ama iki bin yirmi dörtte bir de yerel seçimi var. İşte ortalama olarak hesapta ne diyor? yetmişe yakın ülkede yapılacak olan seçimler var. Oradaki de nüfus içinde dört buçuk milyara yakın nüfus, dört nokta iki milyar diye orada bir rakam var ama efendim bu yapılacak olan seçimler ülkelerin kaderleri üzerinde ne kadar rol oynar bilmiyoruz. Dünyanın kaderi üzerinde acaba nasıl bir rol oynayacak? Dünyanın kaderi üzerinde tabii ki oynayacak olduğu rol şu: ülkelerde seçilecek olan bu siyasal aktörler açısından bu siyasal aktörlerin A B D ile, Çin'le, Rusya ve Avrupa ile olan ilişkileri, gerek ticari ilişkiler gerek siyasi ilişkiler, bunlar hangi eksene taşınacaklar? Bunlar nasıl bir zemine oturtulacak? Bütün bunların hepsi hiç kuşkusuz ki işte bu önümüzdeki iki bin yirmi dört yılında daha sonraki iki bin yirmi beş ve devamı olan, çünkü sonuçta dört yıl kalacaklar, beş yıl kalacak. Belki arada bir müdahaleler olabilir, ikinci, üçüncü yılında bitebilecek olan ülkeler olabilir. Çünkü sonuçta üçüncü sınıf ülkelerde bunlar her zaman için var. İşte bütün bunlar önemli. Şöyle bir yeniden değerlendirme yapıp Türkiye'nin içine bir dönmek istiyorum müsaadenizle. O halde iki bin yirmi dörtte öyle görünüyor ki yerel savaşlar, adına hani hibrit savaşlar diyoruz, vekalet savaşları diyoruz ya, bunların da bitirilmeyeceğini, sonlanmayacağını görüyoruz. Şimdi o kapakta da hatırlarsanız böyle iki tane füze işareti var orada. Yani efendim bir nükleer savaş ya da bir nükleer savaş girişimleri söz konusu olur mu? Hayır değil. Bir gün önce, bir iki gün önce nerede gördüm o kapağın yorumdan hareketle öyle bir nükleer savaştan falan söz ediyordu birileri. Şimdi böyle bir şey olmaz. Onu da başka bir programda anlatırım. Artık öyle füzeler atılarak falan filan da öyle nükleer saldırılar değil artık. Onlar öyle bir hale geldi ki küçücük bond çantaların içinde taşınıyor bu nükleer efendim silah girişimleri, eğer bir yerlerde bir şeyler yapmak istiyorsanız onları da şimdilik kenara koyalım. Son olarak da Rusya ile, özür diliyorum, A B D ile Çin arasındaki ekonomik gerilim ve gerginlik iki bin yirmi dörtte daha mı yükselecek? Evet, daha yükselecek. Peki bu ekonomik gerginlik, örnek bu Çin Denizi bölgesi dediğimiz bölgede ya da biraz daha genişleteyim, Hint Denizi'nde böyle dahil ederek ifade edeyim. Efendim biraz daha İran'a doğru meseleyi çekeyim, Körfez'e doğru. Bu bölgede bir askeri savaş olasılığı var mı? Şimdi tabii ki hiç kuşkusuz ki buradaki askeri savaş olasılığı yok ama İran üzerinde A B D'nin zaten ta bin dokuz yüz yetmiş dokuz sonrası itibariyle gerçekleştirmek için büyük çaba harcayıp bugüne kadar çok başarılamayan İran'daki iç savaş, İran'ın parçalatılması çabaları hiç kuşkusuz ki iki bin yirmi dörtte de devam edecek. Tabii ki onun Türkiye açısından da sonuçları, bedelleri olacak. Bundan da çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi Türkiye içinde meseleyi çekersek, iki bin yirmi üç Türkiye için gerçekten çok zor bir yıl oldu. Hem ekonomik açıdan sevgili arkadaşlar, hem siyasal açıdan, hem ulusun içindeki barış dengeleri açısından son derece sıkıntılı bir yıl oldu. iki bin yirmi üç her şeyden önce biliyorsunuz Cumhuriyet'in yüzüncü yılıydı. Ve biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını Cumhuriyet'in devamı olacak olan yıllar açısından korkusuz, kuşkusuz, endişesiz mi geçirdik ve geçiriyoruz? Kesinlikle hayır. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye, Atatürk'ün daha önce çok veciz biçimde ifade etmiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, mensuplar memleketi olamaz, olmamalıdır ifadesi bize şunu gösterdi ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye ne yazık ki şeyhler, dervişler ve mensuplar memleketi haline getirildi. Ha, ama bu sürdürülebilir mi? Efendim işte bunu iki bin yirmi dörtte siyasi partilerin demeçlerinde, siyasi partilerin ortaya koymaya çalışacakları efendim politika ve bunları gerçekleştirmeye çalışacakları eylemlerde göreceğiz. Tabii bunun arzu edilmeyen, olağanüstü büyük, tehlikeli bir girişim olacağını da ifade etmeliyiz. Ancak bunu söylüyorum ama unutmayalım ki mecliste Hüdapar diye bir parti var. Unutmayalım ki Hüdapar'ın daha önce parti programında yazılı olduğu her şeyi meclis kürsüsünden ifade ediyorlar. Yani buradaki federal yapının olması, eyalet yapılarında olması, konfederal yapıları gibi bütün bunların tartışılmalıdır ifadesini de iki gün önce duyduk işte, ya da ne, özür diliyorum, ne zaman, salı günü mü duyduk. Neyse, meclis görüşmelerinde. E, bunu söylerken aynı meclise Türk milliyetçisi olduğu iddiasını hala sürdürmekte olan Milliyetçi Hareket Partisi son derece sessizce dinledi. Ha işte bütün bunların hepsi iki bin yirmi üç açısından Türkiye'de gerçekten korku, kuşku, endişelerini yatıştırmak yerine tam tersi tırmandırarak bizi iki bin yirmi dörde götürüyor. Ekonomik açıdan baktığınız zaman Türkiye zaten çok uzun bir süredir, çok uzun bir süredir hepimizin yaşadığı, gördüğü şekliyle büyük sıkıntılar içinde. Bir türlü işin içinden çıkılamıyor. İşte dün açıklandı biliyorsunuz asgari geçim. Efendim on yedi bin iki lira, şaka gibi ya. Şaka gibi. on yedi bin, on yedi bin, iki binin iki lirası ne? Ha, eğer devlet, düzeltiyorum cümlemi. Çünkü artık hani devlet değil, artık parti devleti var. Hepimizin bildiği üzere kurdurulmuş olan sistemde ne yazık ki bu sistemde bütün her şey Cumhur Reis'in kendi kafasında kendi kararları merceğinde bunları sonlandırıyor olmuş olması nedeniyle artık devlet devlet kararı gibi ifadeleri kullanamıyoruz. En azından ben kullanamıyorum, başkalarını bilemem. Şimdi iki lira konusunda bu kadar hassasiyetse ve nasıl diyelim altın terazisi <laughs> hassasiyetinde efendim bunlar tartılmışsa soruyorum o zaman. Daha önce çok dile getirdi. yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu ve kime satıldı? Bu ülkenin bu yüz yirmi sekiz milyar doları niye kaybedildi? Arkadaş hala buhar edilen bu para nerede? Başka bir şey, işte muhalefetin dile getirdiği fakat halkın inanmadığı, efendim itibar etmediği ifade. Beşli çete beşli çete lafları. Ama kağıt üzerine bir bakıyorsunuz bütün bunların hepsine. Arkadaş o yapılan sözleşmelerle inanılmaz rakamlarla bu ülkenin kaybı var. Büyük, çok büyük kayıpları var ekonomik açıdan, parasal açıdan. Ama oralarda hiçbir hassasiyet yok. Fakat burada iki lira konusunda çok ama çok büyük bir hassasiyet var. Söylenecek hiçbir söz yok. Ha diyeceksiniz ki efendim işte Türkiye'de uygulanan demokrasi her ne kadar üçüncü sınıf demokrasi ise de yine de sandığa gidiliyor ve halk bütün bunların tercihinde bulunuyor. Buna söylenecek hiçbir söz yok. Ama iki bin yirmi üç seçimi, ondan önceki seçimlerde hiçbir zaman seçimin sonucu, evet seçimlerin evet meşruiyeti tartışılmaz. Çünkü yasal zeminde yapılıyor. Ama buradaki seçimlerin hile hurda karışmadan yapıldığı konusunda da hiçbir zaman ama hiçbir seçimde kimsenin yüreği rahat olmadı. Şimdi iki bin yirmi üç açısından Türkiye'ye baktığınızda asıl korku, kuşku, endişe yaratan kısım hukuk dünyasındaki büyük kavga. Düşünebiliyor musunuz? Bizde anayasaya göre Anayasa Mahkemesi kararları tartışılamaz, uygulanması gerekirken Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi arasında ve Yargıtay suç duyurusunda falan bulundu. Düşün, bakınız şöyle düşünelim şimdi. Burası bir hukuk devleti olmaktan çıkarıldı. Demokrasi, insan hakları konusunda büyük sorunlar. iki bin yirmi üç için söylüyorum. Eğitim alanında büyük sorunlar, sağlık alanında çok büyük sorunlar var. Sağlık sorunu bitirilmiş, bitirildi derken, derken devlet hastanelerinden efendim, randevu alamıyorsunuz. Aylar sonrasına randevu veriliyor. Doktorlarınız yetersiz. Ülkeden doktorlarınız terk ediyor. Her ne kadar Sağlık Bakanı işte doktorlar geri dönüyor falan diyorsa da hiç rakamlar öyle göstermiyor. Yine iki bin yirmi üç için Türkiye'nin en büyük sorunu kaçkınlar sorunu biliyorsunuz. Suriye'den getirilen milyonlar, Afganistan'dan getirilenler ve A B D'nin emir talimatı diyeceğim ona, yakışmayacak ama şöyle düzelteyim o zaman. Kendi ülkeme ne diyeyim, yakıştıramıyorum be arkadaşlar ya. A B D ile yapılan anlaşma sonucu, o anlaşmanın karşılığı ne bilmiyoruz şu anda. Afganistan'daki o kaçkınları getirdiğiniz ülkenin ulusal güvenlik sorunu halinde yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Bakalım Türkiye'nin başına ne belalar açacak. Ama aynı şekilde Suriye'den getirdiğiniz kaçkınlar, Irak'tan getirdiğiniz, uzun sözün kısası, dünyanın çeşitli yerlerinden getirilen bu kaçkınlar iki bin yirmi üç için Türkiye'nin iç güvenliği açısından, ulusal güvenlik açısından çok ama çok büyük sorunlar yarattı, yaratmaya devam edecek. iki bin yirmi dörtte de bu sorun devam edecek. Bunları dile getirdiğinizde siyasal iktidar son derecede rahatsız oluyor. Bunu da bir köşeye koyalım. Öte yandan iki bin yirmi üçte medya üzerinde çok ağır bir baskının olduğunu gördük. Düşünme, düşündüğünü ifade etme konusunda ne yazık ki arkadaşlar insanlar konuşurken kendilerine otosansür uygulamak zorunda kalıyor. Bundan daha feci bir şey ne olabilir? yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde ne yazık ki iki bin yirmi üçün Türkiye'si, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çok başka bir Türkiye olsun hayallerimiz varken ne yazık ki üçüncü sınıf kategoride bir ülke haline getirildik. Artık geri kalan rakamları böyle tek tek çok konuşmamda ortaya koyuyor olmuş olmam nedeniyle hiç artık aritmetik sonuçlara, rakamlara bunları bölmeyeyim. Şimdi asıl önemli problem iki bin yirmi üçte gördüğümüz, iki bin yirmi dörtte devam edeceğini söylemek için falcı olmaya ya da strateji uzmanı olmaya hiç gerek olmayan bir konu. O da şu: P K K ile ilişkiler, uzun sözün kısası terörün devam ettirileceği. İşte yılın son günleri ne yazık ki hepimizin içini yakan on iki evladımızın şehit olmuş olması ki, ki burada işte çok konuşuluyor artık. Emekli generaller ellerinde çubuklar, haritalar üzerinde anlatıyorlar ki işte buradaki bu iki tabur askerimizin nakli konusundaki o yanlışlıklar askeri açıdan bilmem ne. Ben kara subayı değilim, general de değilim, kurmay subay da değilim, anlamam o işlerden, her zaman söylüyorum ama evet ben bir deniz kuvvetlerinde bir öğretmen subay olarak, yani subay yetiştiren bir subay olarak, subay adaylarına işte dersler veren birisi olarak ve strateji üzerinde, herkes biliyor yaşam öykümü, mesleki yaşam öykümü, efendim strateji üzerinde yetişmeye, yetiştirmeye çalışılan birisi olarak ifade ediyorum. Evet, ta bin dokuz yüz yetmiş sekizde kurulmuş olan P K K, Diyarbakır Lice Fisköy'ü, sene gelmiş iki bin yirmi üçü bitirdik, iki bin yirmi dört arkadaşlar hala devam ediyor. Devam etmenin ötesinde. Şimdi asıl büyük problem iki bin yirmi üçte gördüğümüz Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından siyasal iktidarın Ahmet Davutoğlu ile birlikte başlatılan o büyük stratejik yanlışlık, yani Suriye batağına bulaşmak. Ne işiniz vardı kardeşim? Bırak o ülkenin kendi iç işi. Efendim orada işte e, Esad insanlık dışı işte hareketlerde bulunuyordu. Biz buna müdahale ettik. Dünyanın pek çok ülkesinde bütün bu türlü davranışlar var. Başka ülkelerin iç işlerine niye karışıyorsunuz? Bak A B D'nin tuzağına düştünüz, sizi getirdi o bataklığa soktu ve Türkiye şimdi o bataklığın içinden çıkamıyor. Şimdi Türkiye'nin başında bir de bela, Y P G P Y D belası, P K K terör örgütü diye adlandırılırken hepimizin bildiği Y P G P Y D böyle adlandırılmıyor.
Sevgili arkadaşlar, şimdi Türkiye iki bin yirmi üçte bu anlamda, güvenlik anlamında neyle uğraşıyordu? Dikkat edin. Şimdi iki devlet, Rusya ve A B D ile uğraşıyor. Burada güneyinde her ne kadar Rusya ile dost olarak görünüyor ise de hiç de tabii ki durum öyle değil, hepimizin bildiği. Bir de yanında Y P G, P Y D eklendi. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu: Türkiye iki buçuk savaş sürdürmek zorunda. Ta bunu ben kendi adıma söyleyeyim. Ta bunu bin dokuz yüz doksan beş doksan altı, işte geçen programda da sizlere kapağını da gösterdim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlamış olduğum yirmi birinci Yüzyıl ve Türkiye Yüksek Strateji kitabında daha o tarihte madde olarak yazmıştım bu Suriye meselesini ki bak bunu böyle yaparsanız Suriye'nin arkasında bir devlet olacak ve Türkiye iki buçuk savaşı sürdürecek. İşte iki buçuk savaş, bir daha söylüyorum, ne demek? İki devlet, bir de yanlarında terör örgütü. Sonuç olarak iki bin yirmi dörtte biz yine bu savaşı sürdürmek zorunda kalacağız. Bunun anlamı ne? Türkiye'nin, Türkiye ekonomisinin çok ama çok ağır bir yük altında hala bulunuyor olmuş olması. İşte bu iki lira gibi altıncı te- <laughs> terazisindeki hassasiyet falan. Niye bütün bunlar yapılıyor? Niye bütün bunlar yapılıyor? Türkiye'de düşünsenize milyonlarca insan açlık alt sınırında. Şimdi görüyorsunuz yine ekonomik açıdan baktığımız zaman Türkiye'de kara para aklanma meselesi dünyanın artık her ülkesinde konuşulan bir konu. İşte bir sürü operasyonlar yapılıyor. Ekranlarda görüyorsunuz tuhaf tuhaf genç insanlar kara para aklanmasında hepsine aracılık ettirilmiş. Türkiye kara para aklayan ülke gri listeden falan çıkartılmaya çalışılıyor. İşte Mehmet Şimşek sokaklarda dolaşıp duruyor. E şimdi Batı'dan ne yapıyor? Batı kurumlarından borç para bulunamıyor. Gitti Birleşik Arap Emirlikleri'nden aldılar. Kapitülasyon benzeri değil. Aynen bir kapitülasyon. Dikkat, bir daha söylüyorum. Ekonomik açıdan aynen bir kapitülasyon verilerek Birleşik Arap Emirlikleri'nden borç para alınmış. İşte madde ortada ne nedir ya, rezalete bakın. Geçen sefer de söyledim. Efendim buradaki sözleşmenin de belirtilmiş olan yatırım alanlarına efendim başka hiçbir ülkeden ya da yatırımcıdan yatırım talep edilemeyecek. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisi onu kontrol edecek. Arkadaşlar bunların hepsini geri dönün bakın, bin sekiz yüz otuz sekiz İngiliz Ticaret Anlaşması ve devamında yapılan bütün anlaşmalar, işte Cumhuriyet tarihi bin dokuz yüz kırk yediden sonra yapılan bütün anlaşmalara bakın. O kapitülasyonların sonucu bak ülkeyi ne hale getirdi. Aynı Birleşik Arap Emirlikleri için bu siyasal iktidar ve bunun İçişleri Bakanı değil miydi ki? on beş Temmuz'un arkasında biliyoruz Birleşik Arap Emirlikleri var, onun sponsoru bu diyor. Bakın şimdi iki bin yirmi üçün Türkiye'si, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye böyle bir halde tutuldu siyasal iktidarın vermiş olduğu kararlarla. Dolayısıyla şimdi verilmiş olan o kapitülasyonlar ve daha henüz bilmediklerimiz. Bakın şimdi iki bin yirmi dörtte nasıl bir Türkiye'ye yönelik kapı açılmış. O halde iki bin yirmi üçteki bütün bu sorunlar iki bin yirmi dörde taşınıyor. iki bin yirmi üçteki yapılan bu genel seçim ve Cumhur Reisi seçimi konusunda Ortaya çıkmış olan gerçek, orada yapılmış olanlar bizim iki bin yirmi dörde umutsuzlukla bakmamızın ne yazık ki birer simgesi, birer kanıtı durumunda karşımızda oturmakta. Bizim açımızdan da dünyanın başka ülkelerinde çeşitli şekillerde seçimler yapılacakken Türkiye'de de efendim iki bin yirmi dörtte bir seçim var. İşte o yapılacak, yetmiş ülkeden söz ediliyor seçimler meselesi. Efendim bu yerel seçim meselesi konusu ne olacak? Bu yerel seçim konusu ne olacağın yanıtını meclisteki bu bütçe görüşmelerinde çırılçıplak biçimde gördük sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman sanki bu yerel seçim bir ölüm kalım mücadelesiymiş gibi tuhaf hale getirdiler. Özellikle büyük şehirlerdeki belediye başkanlıklarının alınması konusunda. Şimdi siyasi parti başkanları ne dedi ne demedi onların hiç üzerinde durmuyorum. Nasıl çok konuşacağız üzerinde kurdukları cümlelerin. Ama bütün bunların hepsi neye dönüştürüldü? Bir kayıkçı kavgasına dönüştürüldü. iki bin yirmi üçte gördüğümüz ve ondan önceki yıllarda gördüğümüz şimdi olaylardan birisi nedir? Yakışık almayan, içimize sindiremediğimiz, evet şehit haberlerimiz geliyor. Bakın binlerce çocuğumuzu toprağa verdik. E şehitleri birer şehitler üzerinden seçimde oy hesabı yapılıyor. Ya böyle bir saçma sapan şey olur mu? İşte içimizi yakan en önemli konulardan birisi bu. E, şehitlerimizin evlerine baktığımız zaman biz orada yoksulluğu görüyoruz. E, öte yandan kaçkınların bir eli yağda bir eli balda tutuluyor. Suriye'den getirtiliyor, onu yaptılar, bunu yaptılar. Dolayısıyla dikkat ediniz şimdi iki bin yirmi üç Türkiye'si böyle bir Türkiye'ydi. Toparlıyorum yaşına. iki bin yirmi üçün Türkiye'si böyle bir Türkiye'ydi. Peki böyle bir Türkiye'yle iki bin yirmi dörtte ne kadar umutlu olabiliriz? Ben kendi adıma söylüyorum. Umarım ki, umarım ki söylediklerim yanlış çıkacak. Umarım, umarım ki çıksın, yanlış çıksın. Umarım ki gerçekleşmesin. Ama iki bin yirmi dört benim değerlendirmelerim ışığında ifade ediyorum ki Türkiye için çok ama çok zor bir yıl olacak. Hele seçimden sonra bakın ekonomide ben çok sıkıntılar bekliyorum siyasal açıdan da.